Gençler merhaba, Eğitim Tokat TV'ye hoş geldiniz. Ben matematik öğretmeniniz Hamdi Hocanız. Bugün 10. sınıf polinomlar 4 işlemlerine bakacağız. Polinomlardaki 4 işlem deyince arkadaşlar x'lerin dereceleri bizim için çok önemli olduğunu unutmuyoruz. Hemen başlayalım. Polinomda 4 işlem. Adam bana bir px polinomu vermiş. Demiş ki px polinomu 4x küp artı 6x kare eksi 3. Bir de qx polinomu vermiş. Demiş ki 3x kare eksi 5x artı 6. Bu ikisinin toplamını, çarpımını, farkını ve bölümünü bulacağız. Bakalım. Hocam ben polinomlarda toplama yapabilmem için derecelerin aynı olması lazım. Yani ben x küple x küpü toplamam lazım ama elimde x küp yok. 4x küp o zaman aynen aşağı mı indi? Hocam x kare ile x kareyi toplamam lazım. 6 tane x kare burada, 3 tane x kare de burada. Topladım. 9 tane x kare mi oldu arkadaşlar? Devam ediyorum. Hocam yukarıda x yok. O zaman toplayamayacağım. Aşağıda x var. Aynen olduğu gibi aşağıya indim. Hocam bir de x'siz. Yani x üzeri 0 olanlar var. Bunları toplayacak olursam da artı 3 olduğunu gördüm. Peki aynı polinomlar için adam bana farklarını sorarsa polinomlarda daha çok x'li ifadelerde çıkartma yapmak biraz sorunlu olduğu için biz eksiyle çarpacağız. Alttaki ifademizi toplayacağız. Nasıl hocam? Px polinomunu yine aynı şekilde yazıyorum. Üstteki ifade çünkü. 4x küp artı 6x kare eksi 3. Qx polinomunu yerine eksi qx polinomunu yazıyorum. Yani eksiyle çarparak yazıyorum. Artı 5x kare. Bakın eksiyle çarptım, eksiyle çarptım, eksiyle çarptım, eksi 6 oldum ve topluyorum. Çünkü eksiyle çarpıp topladığım zaman ben çıkartma yapmış oluyorum zaten. Yani ben aslında px eksi qx'i bulmuş oluyorum. Hocam 4x küp, aşağıda x küp yok. O zaman 4x küp olduğu gibi aşağıya indi. 6x kare ile eksi 3x kareyi topluyorum. Artı 3x kare oldum. Hocam 5x artı 5x yukarıda x olmadığı için olduğu gibi aşağıya indi. Eksi 3 artı eksi 6 eksi 9. İşte benim farkım. Şimdi hocam toplam ve fark kolaydı. Tamam, bunu anladık. X'lerin derecelerinin aynı olması gerekiyor. Ya çarpacaksam, çarpacağım zaman herkese çarpmak zorundayım. Çok uzun bir işlem çıkıyor. Çok uzun devam edeceğiz. Yapacak bir şey yok. Bakalım Px polinomumuz neydi bizim? Px çarpı Qx diyelim. Hocam benim Px polinomum 4x küp Artı 6x kare eksi 3 idi. Çarpıyorum. Qx polinomum 3x kare eksi 5x artı 6. Bakın toplamadaki çıkartmadaki gibi dereceleri aynı olacak diye bir şartım yok. Burada çarpım yaparken x'lerin dereceleri çarpma işleminde altlar aynı olduğu için üstleri toplam olduğunu unutmayacağım. Hocam önce 4 ile 3'ü çarptım. 12'yi buldum. X küp ile x kareyi çarptım. X üzeri 5 oldum. Çünkü çarpma işleminde derecelerim toplanırdı. Devam ediyorum. Çarptım. Eksi 20 tane x üzeri küple x üzeri 1 topladım. 4 oldu. Çarptım. Hocam x'i yok. O zaman sadece x üzeri çarptım. X küpü aynen yazdım. Devam. Hocam 6x kare ile bu sefer 3x kareyi çarptım. 18 x kare ile x kareyi çarptım. X üzeri 4 oldum. 6x kare ile eksi 5 üzeri x1'i çarptım. Yani 6 kere eksi 5 eksi 30 x küp oldum. Hocam 6x kare ile artı 6'yı çarptım. Artı 36 x kare oldum. Yer kalmadığı için şöyle okumla göstererek aşağıdan devam ediyorum. Arkadaşlar eksi 3 ile çarparsam artı 3x kareyi eksi 9x kare. Eksi 3 ile çarparsam eksi 5 üzeri x1'i artı 15x1 pardon. Eksi 3 ile eksi 6'yı çarptım eksi 18. Bakın benim işlemim burada bitmedi. Niye bitmedi hocam? Çünkü aynı derecede olanlar var. Kimler var? Mesela bakın x üzeri 4'ler var. Mesela bakın x küpler var. Mesela bakın burada x kareler var. Bunları toplayıp çıkartmam gerekiyor. Hocam x üzeri 5'ten başka yok. O zaman 12 x üzeri 5 aynen yazdım. Eksi 20 tane x üzeri 4 burada. Artı 18 tane x üzeri 4 burada. Eksi 20 artı 18'den eksi 2x üzeri 4 mü kaldı? Artı 24 tane x küp burada. Artı pardon eksi 30 tane x küp burada. Topladım. Eksi 6 tane x küpüm mü var hocam? Hocam artı 36 x kare eksi 9x. Hocam topladım. Artı 27 x kare. X üzeri 1'den yani 15x üzeri 1'den bir adet var. Olduğu gibi yazdım, toplayıp çıkartmadım. Ve eksi 18 benim px polinomu ile qx polinomumun çarpımına eşit. Bakın 4 işlemin buradan 4'ün 3 tanesini anlattık. Bölmeyi ayrı bir ders olarak anlatacağım. Çünkü kalanlı bölmeler bizim için çok önemli. Bölme kısmını kenara bırakıyorum. Toplama, çıkartma ve çarpmayı gördük. Şimdi biz bu polinomun üzerinde uygulamaya bakalım arkadaşlar. Şimdi gençler mesela P 3 eksi 2x polinomu eşittir 4x kare eksi 5 olsa. Ve adam bize P 7'yi sorsa. Hocam ne yapacağız? Parantez parantez eşittir mantığıyla gideceğiz. Yani 3 eksi x'im eşittir 7'dir diyeceğim. Hocam eksi 2x bu tarafa, 7'yi bu tarafa atmış olsam 3 eksi 7 eşittir artı 2x'e, eksi 4 2x'e, x eksi 2. Demek ki polinomda x gördüğüm yere eksi 2 mi yazacakmışım? Hadi yazalım. P 3 eksi 2 çarpı eksi 2 eşittir 4 çarpı eksi 2'nin karesi eksi 5. Hocam eksi 2 ile eksi 2'yi çarptım. Artı 4 P oldu. Yani bana sorulan P7 oluştu. Zaten benden istenen P7 değil miydi arkadaşlar? Hocam eksi 2'nin karesi 4. 4 kere 4 16. 16 eksi 5 cevabım 11 oldu. Bakın tabii ki böyle tarzı sorularla karşılaşacaksın ama bazen de polinomda yerine koyduğunuz zaman 0 olacak. 0 eşittir 0 gelecek. Nasıl? Örnek. Adam diyor ki bize x eksi 3 çarpı px eşittir ise bana adam p3 nedir diye sordu. Hocam x gördüğüm yere 0 yazacağım. Hadi yazalım. 3 eksi 3 çarpı p3 eşittir 2 çarpı 3'ün karesi eksi 7 çarpı 3 artı 3. Yani 0 çarpı p3. Hocam burası 0 oldu artık, benim p3'ü bulma ihtimalim kalmadı. Hatta sağ tarafa bakıyorum. 9 çarpı 2 18 eksi 21 artı 3 0 eşittir 0. Bana P3 lazım, bulamayacağım. O zaman diyorum ki bunu çarpanlara ayırayım. Kimi? Benim parabolümü, polinomumu pardon. Hocam x eksi 3 çarpı px polinomu. Bu adamı çarpanlara ayırmam gerektiğini anladım. Bakıyorum. 2x kare eksi 7x artı 3. Artı 3 ile artı 1'i 2x ile x'i çarparsam 2x kare, 3 ile 1'i çarparsam 3'üm. Ama ortadaki eksi 7'yi elde edemiyorum buradan. Hemen aklıma eksi 1 ile eksi 3 geliyor. Karşılıklı çarparsam eksi 6x. Karşılıklı çarparsam eksi 1x. Toplarsam eksi 7x ile ortayı verdi mi? Verdi. Bunun çarpanlara ayrılmış hali okların zıttı. Yani 2x eksi 3'e gittiyse 2x eksi 1'e gidecek. Ben artık diyorum ki 2x eksi 1, x eksi 1'e gitmişti. Artık eksi 3 ile oluşturacak. X eksi 3 çarpı px'in. Ha hocam artık ben polinomda her iki tarafı da bir denklem olan x eksi 3 ile sadeleştirebilirim. Sadeleştirirsem bana px polinomum mu kalmış olur artık yalnız başına? 2x eksi 1'miş benim polinomum. Kalemimizi şöyle bir daha üstünden geçelim.
Hocam hemen diyorum sorunun başında. Bana ne istiyordun benden? P3 istiyordun. X gördüğüm yere 3 hemen yazdım. 2 çarpı 3 eksi 1. 6 eksi 1. Cevabım 5'miş. Yani P3 polinomunun cevabı 5'miş. İşte bu durumlarda sadeleştirmeyi göreceğiz arkadaşlar. Px eşittir 3x eksi 7. Adam benden Px artı 5 nedir diye sordu. Yani polinom verdi bana. Tekrardan benden polinom istiyor. Ne yapacağım? Parantez parantez eşittir. X gördüğüm yere x artı 5 yazacağım. 3 çarpı x artı 5 eksi 7 mi oldu? İçeriye dağıtacak olursam 3x artı 15 eksi 7 oldum hocam. Yani 3x artı 8. Kim? Px artı 5 polinomu oldu. Dikkat ediyorum. Parantez parantez eşittir. Bakın eşit dediğim halde 0'a 0 olursa çarpanlara ayırıp sadeleştiriyorum. Bu şekilde işlemle devam ediyorum. Şimdi katsayılar toplamını, sabit terimini bulmaya bakalım arkadaşlar. Şimdi gençler Px polinomu ax kare artı bx artı c ise bana katsayıları toplamı derse aslında sorduğu şey a artı b artı c'dir. Hocam bunu bulmanın pratiği var mı? Tabii ki var. P1 yani x gördüğümüz yere 1 yazmamış. Ama dikkat edeceğim. Px polinomu için x gördüğüm yere 1 yazıyorum. Hocam örneklendir. Px polinomu eşittir 5x küp artı 6x kare eksi 7x artı 5. Hocam katsayıları toplamı x gördüğüm yere 1 yazdığım zaman 1'in küpü 1 çarpı 1'in değeri yok 5 kalıyor. Artı 6 çarpı 1'in karesi 1 çarpı 6 6 kalıyor. Eksi 7 çarpı 1 zaten eksi 7 artı 5 de duruyor aynı şekilde. Bakın buradan çok rahat bir şekilde aradığım her şeyi bulabiliyorum. Fakat bana adam derse ki P x artı 2 polinomu eşittir 3x eksi 3x kare eksi 5x artı 7. Px polinomunun katsayıları nedir? Bakın Px polinomunun katsayıları toplamı diye sorarsa o zaman başka bir şey soruyor. Bununla aynı değil. Ben burada x gördüğüm yere 1 yapmam lazım. Burada baktığım zaman parantezim 1, parantezim x artı 2 oldu. Yani x artı 2 artık 1'e eşitliyorum. Şansa bak ki x'im de buradan eksi 1 geliyor. Şimdi burada eksi 1 yerine koyuyorum. Hadi koyalım hocam. P Eksi 1 artı 2 yani P1 eşittir 3 çarpı eksi 1'in karesi eksi 5 çarpı eksi 1 artı 7. Hocam eksi 1'in karesi artı 1. 3 çarpı artı 1 3. Eksi 5 ile eksi 1'i çarptım artı 5 oldu. Artı 7'den toplarsam 12 artı 3 daha 15 olur. Bakın Px polinomu hiç bulmayla uğraşmadım. Belki bulabilir miydim? Bulabilirdim. Ama hiç Px polinomu bulmadan polinomun katsayıları toplamının P1'e eşit olduğunu biliyordum. Parantezim 1 ise parantezimi 1'e eşitledim. Burada bulduğum değeri de polinomda yerine koydum arkadaşlar. Buna dikkat ediyoruz. Anlaştık mı? Şimdi bakalım sabit terimimize. Hocam yine bana bir Px polinomu vermiş adam ve sabit terimi nedir diye soruyorsa aslında sabit terim demek x üzeri 0. Yani x olmayan demek. Yani c'dir burada. Bunu da bulmanın pratik yolu x gördüğümüz yere 0 yazmaktır. Yani hocam örnek ver. Px polinomu eşittir 3x kare artı 2x eksi 5. P0 yazdığım an 3 çarpı 0'ın karesi 3 çarpı 0'ın karesi 0 hocam. Artı 2 çarpı 0. Hocam bu da 0. Eksi 5. Cevabım direkt eksi 5 olduğunu görüyorum. Hocam bunda zaten aşikar. Ama adam bana derse ki P 3x eksi 5 eşittir 4x kare eksi 6. Biraz da uzun yap. Px polinomunun sabit terimi nedir? Evet. Şimdi dikkatimi hemen odaklıyorum. Hocam bana aslında sorduğu şey P0. Yani x gördüğün yeri 0 yap. Ama Px polinomunda yap diyor. Yani parantezim 0 olsun diyor. Artık burada 0 olması gereken yer burada bu. Yani P demeden 3x eksi 5'im 0 olmalı. Eksi 5'i karşıya attım. 3x'im artı 5'e çarpı 3'te karşıya bölü 3 diye geçti. 5 bölü 3 yazmalıyım. X gördüğüm yere. Bakalım gerçekten öyle mi oluyor? P 3 çarpı, hocam x gördüğüm yeri ben biraz önce 5 bölü 3 mü buldum? 5 bölü 3 eksi 5. Hocam 3'ler sadeleşti. Artı 5 eksi 5 birbirini yedi. P0 oldum. Zaten benden istediği şey aslında P0'dı. Evet hocam burada da yazmam lazım. 4 çarpı 5 bölü 3'ün karesi eksi 6. Hocam 5 bölü 3'ün karesini bulmam lazım. 4 çarpı 25 bölü 9 eksi 6. Yani 109 eksi 6. Hızlı bir şekilde 6 kere 4. 9 kere 6 54. 100'den 54 çıkarttım.
46 bölü 9 oldum arkadaşlar. Bakın yine anlatıyorum. Adam bana sabit terim diyorsa tabii ki aklıma P0 gelecek. Fakat parantezim 0 olacak Px polinomu için. Burayı da anladıysak arkadaşlar. Şimdi polinomların eşitliğine bakalım bir de. Polinomların iki tanesinin eşit olması için katsayıların eşit olmasına gerek yok. Polinomun derecelerinin yani x'lerin öndekilerin eşit olması gerekiyor. Nasıl yani hocam? Adam bana dedi ki Px polinomu eşittir Qx polinomu dedi. Allah Allah. Px Qx eşit. Px polinomu eşittir ax kare artı bx artı c. Qx polinomu eşittir dx kare artı ex artı f. Arkadaşlar x kare x kare, o zaman x kareler eşittir. Yani a d'ye, x x yani b e'ye, x'siz olan x'siz olan eşittir. İki polinomun eşitliği demek burada bunu demek istiyor arkadaşlar. Arkadaşlar polinom eşitliğinden örnek verecek olursak. Adam px polinomu eşittir a eksi 2x kare artı 3x eksi 5 dedi. Qx polinomu içinde 7x kare artı bx artı c artı 2 dedi. Şimdi hocam nasıl olacak? Polinom px eşittir qx ise aynı dereceliler birbirine eşittir. X kare x kare. O zaman a eksi 2 x kare ifadem 7 birbirine eşittir. X'lerin dereceleri aynı iken öndeki katsayılar eşit. Karşıya attım. A 9. A'yı bulduk hocam. B'ye bakalım. Hocam x'li ifade x ifade. B direkt belli. 3. Hiç kendim yormama bile gerek yok. X'siz ifade eksi 5. X'siz ifade C artı 2. Demek ki C artı 2 mi eksi 5 eşit? Karşıya attım. C'nin de buradan eksi 7 olduğunu buldum arkadaşlar. Arkadaşlar polinomda toplama, çıkartma, çarpmayı, katsayıları toplamı, sabit terim ve polinom eşitliğini ve parantezdeki yapmamız gereken işlemleri öğrendik. Bir dahaki dersimizde polinomdaki bölmeyi, bölmeden kalanları bulacağız arkadaşlar. Kendinize iyi bakın, sağlıcakla kalın.